Küçük bir bonibon sence heyecan verici mi? O zaman bu numaraya bayılacaksın. Sence bir büyük bonibon yapmak için kaç küçük bonibon gerekir? Şimdi anlayacağız. Ama daha önce bayağı bir ayrıştırma gerekli. Sıkı dur. Bu biraz sürer. Acaba burada kaç bonibon var? <gasps> 1 milyon filan ha? Sayacağımıza hadi ayıralım. Bu sonsuza kadar sürecek. İşte nihayet bitirdik. Bam! İlk bölüm tamamlandı. İkinci adım baloncuklar. Böylece bunların tüm rengini çıkarırız. Artık bonibon gibi gözükmüyorlar. Özellikle de bir tencerede kaynarken. Şu yapış yapış şekere bak. İşleri biraz hızlandırabilir miyiz? Şimdi tereyağı kadar yumuşak oldu. Yani bir sonraki adıma geçebiliriz. Yani dev şekeri kalıba dökmeye. Hadi bu sıvıyı tekrar katı hale getirelim. Evet, hepsi dev bir kazana dökülüyor. Sabırlı olun, birkaç dakika sürebilir. Daha tatmayın. İşte bitti. Şimdi sertleşmeye bırakalım. Vay canına. Ağırlığı bir ton falan herhalde. Ah! O sırada biraz hamur yoğur. Güzelce düzlenince artık sertleşmiş olan şekeri üstüne koy. Ah! Bayağı antrenman oldu. Şimdi biraz şekillenmeye başladı. Bence hazır bu. Hamuru dikkatlice şekerin üstüne ser. 1, 2, 3. Çevir. Umarım çatlatmamışımdır. Ama altı bayağı iyi görünüyor. Üstünü açıp düzleyelim. Bayağı havalı olmaya başladılar ha? Artan hamuru keselim. Şimdi de biraz renk. Umarım buna yetecek kadar boyamız vardır. Oo, iyi görünüyor. Güzel. Ve son rötuş olarak da ünlü Skittles markasının S harfini koyalım. Mükemmel. Dev bonibon görevi tamamlandı. Sana yuvarlıyorum. Vay canına. Çok güzeller değil mi? Ve de kocaman cüsseli. Başka bir renkte daha yapalım mı? Önce şununla birkaç resim çekelim de. İlk kim açıyor? Hey! Karar vermek daha kolay olsun diye. Hadi yazı tura atalım. Tura. Ve tura. Demek ki Hannah başlıyor. Şuna bak. Emily'de de madeni para var. Ama bu biraz farklı. Yenilebilir olduğu içindir herhalde. Hayır, seninki gerçek Hannah.
Berbat. Oysa Emily'ninki çok lezzetli. Bu haksızlık. Aa, üzgünüm canım. Bunu alabilirsin. Hey, yeni arabama bir adım daha yaklaştım. 2 adım olsun. Bundan çok daha fazlasına ihtiyacın var. Ay, bir koku alamıyorum. Peynir. Hem de gravyer, en sevdiğim. Sende de peynir mi var Emily? Bir dakika. İkisi de aynı olamaz değil mi? Bunu sıradan peynir gibi rendeleyemem. Benimki rendelenmiyor. Ve sanırım nedenini biliyorum. Çünkü bu sütlü çikolata. Hangisi daha iyi? Çikolata mı peynir mi? Bu onunla ne yaptığına bakar. Alo. Her zamankinden lütfen. Teşekkürler, iyi günler. Şimdi rendeleyeyim bakalım. Emily de rendeye geçmiş. Vay canına. Bunu nasıl kullanacağını iyi biliyorsun. Birini mi bekliyordun? Buyurun, tam 12.50 dolar. Peynir yiyeceksen doğru şekilde yap. Yani soslu makarnayla. Vay canına. Peyniri amma fazla oldu Hena. Bu şey bayağı yoğun görünüyor. Ama muhtemelen tadı enfes. Gel bakalım peynir bombası. Amma büyük lokma oldu bu. Kokuyor ya, ben gittim. Kahvaltılık gevrek zamanı. Orada yeteri kadar süt var mı? Hena, yine ayakta mı uyuyakaldın? Buradan alayım. Bunu hikayeme koyacağım. Hadi Hena, hazır ol. Oo. Hadi kızım, canlı görün. Hamilelik bütün gücünü tüketiyor değil mi? Pekala, sanırım bir tane çektim. Gülümse.
Ancak bu kadar oluyor. Bir dahaki sefere selfie'ni tek başına çeksen iyi olur. Of, cidden mi? Uyan! Yardımın lazım. Şu yazıyı benim için bir okur musun? Olur. İyi uykular Hena. Hena, bazen mecbur kalırsın. Sadece gözlerimi dinlendiriyorum. Bebek beklerken yemek zevkinin değişmesine de hazır ol. Basit bir sandviç bile bayağı tuhaflaşabilir. Sardalya ve sosis mi? Hah, krem şantiyi tatları dengeleyecek. Oo, sağlıklı yemek. Şimdi kocaman ısırayım. Ama insanlar bakıp kalırsa şaşırma. Veya önündeki masaya kusarlarsa. Pantolonuma sığabilecek miyim? Bunu bulmanın tek yolu var değil mi? Ah, ah, önce sağ bacak. Geç şuraya. Pekala, ikisi aynı anda. Hadi bakalım. Oo, bu kemer tam zamanında işe yaradı. Ah! Of! Kendimi mi kamçıladım şimdi? Daha fazla seçeneğe ihtiyacım var. Burada lastikli bir şey var mı? Yok. Hiçbir şey bunu örtemiyor. Tükendim. Hamile kadınlar bunu nasıl yapıyor? Hanımlar, beyler, işte şampiyon. Ay, bacaklarımı almayı unutmuşum. Hadi bir tane de komik filtreyi deneyelim. Ay, sevimli bir köpekçik. Olivia, ne yapıyorsun? O filtre gerçek oldu. Bugün ilginç olacak anlaşılan. Bayağı ilginç. Merhaba kızım. Hemen gidip geleceğim, tamam mı? Görürüz. Kapıyı tut. Dışarı çıkıyorum. Kapı neden açık? Olivia! Bunlar harika. Ne yapıyor bu? Julie asla bunları yememe izin vermiyor. Olivia! Eve gidiyoruz. Ama ben dışarıda oynamayı seviyorum. Anlaşılan koşacağız. Gel buraya.
Ne? Pekala. Orada biri var. Sakin kalacağım. Panik yok. Dışarıdaki adam bizim kapıya yakın değil. Herkes sakin olsun. Sana sakin ol dedim kadın. Dışarıya bir baksam iyi olacak. Ya karşıya geçtiyse? Endişelendin mi Julie'ciğim? Kendini korumak için bunu kullan. Gel. Bir şey görüyor musun? En iyisi dışarı çıkıp bakmak. Son gördüğümde oradaki binanın oradaydı. Bak. Sana söylüyorum işte tam oradaydı. Orada kimseyi görmüyorum Olivia. Bir dakika. O mu? Ta oradaki. Uyardığın için teşekkürler canım. Julie benim gibi bir gözcü olmadan ne yapardı? Bir köpeğin varsa arkadaş ağırlamak biraz zor olabilir. Olivia! Selam millet. Kulaklarımı kaşımak ister misin? Beni sevmek gibisi yok değil mi? Şimdi ellerim köpek kokacak. Olivia cici kız. Dışarı çıkalım mı? Yavaşça. İyi denemeydi kızlar. Ama daha yeni başladık. Ah, tam o nokta. Hey millet! Niye durdunuz? Ben kendi başımı seveyim bari. Ama aynısı olmuyor.